Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 6 Eylül Pazartesi. Merhaba. Untere Königsstraße artık yayalara ve bisikletlilere ait. Araba giremeyecek. Untere Königsstraße'de artık durum böyle. Stern ve Holländischer Platz kavşakları arasındaki bölüm 3 Ekim'e kadar yaya bölgesi. Dün canlı müzikle yapılan açılış töreni sırasında restoran, kafe ve fırınların önüne yerleştirilmiş masaları doldurmuş müşteri görüntüleri önümüzdeki haftalarda neler yapılabileceğine ve nasıl bir değişim yaşanacağına dair bir ön fikir verdi. Araçsız açık hava deneyi. Am Stern ve Holländischer Platz kavşakları arasındaki Untere Königstraße'nin bir yaya bölgesi haline gelmesinin nasıl olabileceğini göstermeyi amaçlıyor. Kassel'de araçların en yoğun olarak kullandığı Untere Königstraße pazar gününden itibaren yaya bölgesi oldu. Açık hava deneyi bir ay sürecek. Kassel Belediyesi ve üniversite daha sonra alanın yaya bölgesi olarak kalıp kalmayacağını inceleyecek. Gürültü ve emisyonları azaltmak için şu andaki yaya bölgesinin üniversiteye kadar geçici olarak genişletilmesi, Kassel'deki araba trafiğinin Untere Königstraße olmadan çalışıp çalışamayacağını göstermeyi amaçlıyor. Bununla birlikte uyuşturucu suçlarının odak noktası olarak bilindiğinden Kassel halkı arasında pek sevilmeyen semtin popüler hale getirilmesi de hedefleniyor. Almanya'da sadece yoksulluk artmadı. Gelir dağılımındaki adaletsizlik daha da görünür hale geldi. Çalışma koşullarının kötüleşmesi, sosyal konutların azalması, kiraların ödenemez hale gelmesi yaşam koşullarını giderek daha da dayanılmaz hale getiriyor. Bütün bunlar Almanya'da göçmen karşıtlığını ve ırkçılığı da körüklüyor. Dresden'de başlayan Neonazi Pegida gösterilerinden sonra bir araya gelen 350 sivil toplum kuruluşu seçimlere 3 hafta kala Berlin'de bu konulara dikkat çekmek için sokağa çıkılmasına karar verdi. Genel seçimlere 3 hafta kala Unteilbar sloganıyla daha fazla sosyal adalet talebiyle Berlin'de bir araya gelen 30 bin insan dağıtımın aşağıdan yukarı değil, yukarıdan aşağıya yapılmasını istedi. Gösteri boyunca araçlardaki kürsülerden ve Strausberger Meydanı'nda kurulan sahneden yapılan konuşmalarda Covid-19 sürecinde refah içinde yaşayanlarla yoksullar arasındaki makasın daha da açıldığına, düşük gelirlilerin bu durumdan çok daha fazla etkilendiğine dikkat çekildi. Seçimlerin yaklaştığı şu günlerde politikacıların öncelikli olarak sosyal adalet ve insan hakları taleplerini dikkate almaları istendi. Bir konuşmacı, yoksulluğun kaldırılması için mücadele öne alınmalı. Yoksulluğa karşı mücadele için paraya ihtiyaç var. Yani yeniden dağıtıma. Zenginlerden alınan vergilerin hissedilir derecede artırılması gerekiyor, dedi. Organizatörlere göre demiryollarındaki grevler ve korona kısıtlamalarına rağmen bu kadar insanın bir araya gelmiş olması kötü bir bilanço değil. Ancak partilerin daha iyi ücret ve vergi adaleti gibi soruları programlarına almasına yetip yetmeyeceği bilinmiyor. Sosyal adalete dair ne varsa asgari ücretin yükseltilmesi, savaş harcamalarından vazgeçilmesi, iklimin korunması, kiralık işçiliğin kaldırılması için politika yapan Sol Parti'ye seçmen desteği %6. Neden? Ya bu insanlar umutlarını kaybettiler ya da Almanya'da sosyal adalet tıkır tıkır işliyor. GDL Başkanı Weselsky demiryolları yönetimini sendikasını makinist ve tren görevlileriyle sınırlama planı yapmakla suçluyor. Makinistler Sendikası GDL Başkanı Claus Weselsky, Deutsche Bahn'ı sendikasının toplu sözleşme yapmasını engellemek istemekle suçladı. Weselsky, ARD ve ZDF kanalında yaptığı açıklamada demiryolları yönetiminin GDL'i makinistle ve tren görevlileriyle sınırlandırdığını ve atölye ve idarede çalışanlar için toplu sözleşme imzalamayı reddettiğini söyledi. Weselsky, bunun anayasada güvence altına alınan örgütlenme özgürlüğünün ihlali olduğunu söyledi. Weselsky, grevin esas olarak parayla ilgili olmadığını da dolaylı olarak kabul etti. Weselsky, demiryolları bizi kalıcı olarak makinist, tren görevlisi ve restoran işletmecileriyle sınırlandırıyorsa ve dolayısıyla ilgili şirkette çoğunluğa ulaşmamızı engelliyorsa %3,2'yi kabul etmek zorunda değilim, dedi.
Öğretmenler Birliği okul karantinası tartışmasında dikkatli olunmasını istiyor. Alman Öğretmenler Birliği Başkanı okullarda korona karantina önlemleriyle ilgili tartışmada dikkatli olunması çağrısı yaptı. Heinz Peter Meidinger, sınıfta iyi bir havalandırma varsa, bir sınıfta hava filtresi sistemi varsa o zaman tüm sınıfın karantinaya gönderilmesi gerekmez dedi. Almanya yayın ağına bir açıklama yapan Meidinger, aşılı çocukların karantinaya alınmasının gereksiz olduğunu söyledi. Eyaletlerin çoğunda okullar yeniden açılıyor ancak karantina kuralları hala çok farklı. Sağlık Bakanları bunu değiştirmek istiyor. Şimdiye kadar bir sınıfta enfekte bir öğrencinin bulunması durumunda eyaletlerde farklı uygulamalar yapılıyor. Bazı eyaletlerde yalnızca çocuğun yanında oturanlar, bazı eyaletlerde ise sınıfın tamamı karantinaya alınıyor. RKI'ye bildirilen yeni korona enfeksiyonlarının sayısı yükselmeye devam ediyor. Ülke çapında 7 günlük insidens de artıyor. 7 günlük yeni korona enfeksiyonu insidensi 84,3'e yükseldi. Alman Sağlık Daireleri bir gün içinde RKI'ye 4749 yeni korona enfeksiyonu vakası bildirdi. Bu sayı bir hafta önce 4559 olarak açıklanmıştı. Aynı süre içinde Almanya genelinde 8 ölüm vakası daha kaydedildi. RKI, pandeminin başlangıcından bu yana virüsten ölenlerin sayısının 92.354'e yükseldiğini açıkladı. Gelelim Hessen'e. Hessen'de ülke çapında en yüksek insidens rekoru. Hessen'de kayıtlı koronavirüs hastası sayısı 24 saat içinde 319 arttı. Aynı süre içinde herhangi bir ölüm vakası kaydedilmedi. Çok sayıda şehir ve ilçe korona kurallarının daha da sertleştirilmesi için kabul edilen yüzlük insidens sınırının üzerinde. Offenbach 220,8 insidens değeriyle Almanya'da Leverkusen'den sonra ikinci kent durumuna yükseldi. Ayrıca Hessen eyaletinin pazartesi günü 116,9 insidensle ulusal bir karşılaştırmada tüm eyaletlerin en yüksek değerine sahip olduğu belirlendi. Kassel bölgesinde 78 insan daha virüse yakalandı. Kassel Sağlık Dairesi 30 insanın hastanelerde tedavi altında olduğunu bildirdi. İnsidens değeri Kassel'de 163,3'ten 189'a yükseldi. Kassel Kaymakamlık bölgesinde ise insidens değeri 74,3 olarak belirlendi.
Sistemli gözetim, kötü muamele ve zorla çalıştırma. Geçtiğimiz yıllarda Çin hükümetinin Müslüman Uygur azınlığı nasıl baskı altına aldığına dair daha fazla ayrıntı gün ışığına çıktı. Almanya'da birçok tekstil firması hakkında Çin'de Uygurların zorla çalıştırılmasından kazanç sağladıkları gerekçesiyle suç duyurusunda bulunuldu. Aralarında Hugo Boss ve Lidl'ın da bulunduğu şirketlerin Sincan Uygur Özerk bölgesinde Uygurların zorla çalıştırılmasından doğrudan ya da dolaylı kazanç sağladığı ve bu nedenle insanlığa karşı suça bulaştığı ileri sürüldü. Avrupa Anayasal Haklar ve İnsan Hakları Merkezi Müdürü, şirketleri Uygur halkının sömürülmesinden kazanç sağlarken Avrupa hükümetlerinin Çin'deki insan hakları ihlallerini eleştirmesinin kabul edilemez olduğunu söyledi. Sincan bölgesindeki yeniden eğitim kamplarında en az 1 milyon insanın kültürel ve politik olarak hizaya getirilmesi programı uygulandığı söyleniyor. Kırsal bölgelerden binlerce insan iplik veya tekstil fabrikalarında devlet tarafından organize edilen çalışma programları aracılığıyla çalışmaya zorlanıyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.